Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Pet Simulator'a bir başlangıç yapacağız. Evet, yapamıyorum. Ne yapacağım? Pepe. Oyun bozuk arkadaşlar. Pepe. Ana Pepe oldu ya. Her yere tıklıyoruz. Her yere tıklıyoruz. Sürekli tıklıyoruz yani. Son 50 bakalım kaç verecek. Merakla bekliyorum. 88 şu anda altınımız. Şunu almak için görüyorsunuz 2 milyon altın istiyor. Ben şu an o hedefe çok uzağım. O yüzden hepsine birer tane şapka açacağım. Bu ne lan? Tava çıktı. Tavaya çok çabaladım ama başkan geri geldi. Evet arkadaşlar, dönüşüm muhteşem oldu. Şu an Türkiye YouTube'unda görüp görebileceğiniz en güçlü petler benim elimde. Yapalım 1.3'ten kaça çıkacak? 3.6 milyona çıktı. Bir de giydi bunu. Niye giyiyor bunu ya? Bunu güçlü mü bu sanki? Ne bu? Bu videoda boş bir server'a gireceğim ve oyuna join olmamı açacağım. Takipçiler gelecek tabii yanıma ve birkaç basit soru soracağım. Matematik ve tarih soruları, basit basit sorular. 3 olan ilk kişiye, yani 3 soruyu cevaplayan ilk kişiye 180 milyonluk pet vereceğim. İkinciye 60 milyonluk pet vereceğim. Şimdi bir tane soru sordum. Gel petleri görsün mü? Matter Dominus 3 atıyorum. Oyunu oynamıyorum ya. Hala gitmedi trading kaldı böyle. Ben bu serverda bir yarışma daha yapayım. Sonra da 60 milyonluk. Bu başkan bana... Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni gelecek olan Pet Simulator X'e başlayacağız. Evet, heyecanla geri sayımı bekliyoruz. Çok az kaldı. Bitti bu. Ne olacak şimdi? Heh, teleport ediyor. Çok heyecanlı. Abo, ortama bakar mısın? Aynı Pet Simulator 1 gibi yapmış. Ama çok daha güzeli. Bayağı sevdim abi. İlk bakış çok güzel. Ben tavşan seçeceğim. Adı Loki mi? <laughs> Tabii ki hayır abi, ne Loki'si? Pöpö efsanesi geri döndü. Ama zaman şu kapıdan da geçebileceğiz. Şimdiden 60 milyon kalitenin çok bir önemi yok şu anda. Gördün, delirdim evde ya. Aa bak güzel ya. Sonra ertesi günü güncelleme geliyor. Bu petlerden daha ileri gelecektir diye umuyorum. O yüzden acımam. Vallahi acımam bile. Hiç yansın ya. Ana geçti lan. Oğlum aa, dalga mı geçiyorsun benimle? Şu an benimle dalga geçtiğini düşünüyorum bu oyunun. 128 milyon gücünde çöp mü olacak? Beraber göreceğiz. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Küçük kedicik çatıda lady'si olmadan yalnız.